Sayın Özal bu mikrofondan ve bu ekrandan benim vatandaşlarıma diyebilir mi ki ey vatandaşlarım sizi iyi idare et. Bu söylenenlere bakmayın. Sizi iyi idare ettik. Bir zamanlar söylüyordu, altın devri yaşattık. Altın devri yaşattık diyebilir mi? Diyemez. Şimdi kendisi itiraf ediyor. Yapamadık diyor. 6 senede yapamadığını bundan sonra nasıl yapacak? Vatandaş kendisine sadece ihtarda bulunmuş değil. Vatandaş ikazda da bulunmuş değil. Vatandaş kendisine bu işi bırak, yapamadın diyor. Yapılacak bir tek şey var. Efendim sandığın ne netice vereceği belli olmaz. Belli olmazsa işte denemesi. Sandığa gidersiniz, sandık ne netice verirse ona uyarsınız. Böylesine erimiş bir siyasi iktidarı ayakta tutmaya çalışmanın hiçbir yararı yoktur. Hastane kapılarında bekleyen ve 19 bin senet vermiş benim vatandaşım. Hastasını, ölüsünü rehin bırakan ve 100 sınıflı okullarda okuyan bir memlekette övünülecek bir durum yoktur. Acınılacak bir durum vardır. Memleket fukaralaşmıştır ve memleket baştan aşağı fukaralaştırılmıştır.